Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Syper-drakon adlı site tanıtacağım. Yatırımsız bir şekilde ruble kazanabileceğimiz bir sistem arkadaşlar burası. Kayıt olurken size Payeer numarası soruyor. Payeer numarası olarak şu yukarıda yazan şeyi kopyalayıp oraya giriyorsunuz. Şimdi oyunun nasıl oynandığına geçelim. Burada yeni başlayanlar için kısmına tıklayıp burayı Türkçe çevirip zaten okuyabilirsiniz. Ama ben de kısa bir şekilde anlatacağım. Size arkadaşlar başlangıçta para veriyor. O parayla gidip ejderi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu ejderha her saatte size jeton getiriyor. Mesela burada da jetonların nasıl dağıldığını gösteriyor. Bu jetonların %50'si arkadaşlar alımlar için, yani ejderha almak için çekiliyor. %50'si de para çekmek için çekiliyor. Yani bu parayı çekebiliyoruz şu çekildiğinden. Bunu da ejderha satın alabiliyoruz bununla da. Arkadaşlar 100 jeton bir gümüşe tekabül. Yani bir gümüşte 0,01 ruble tekabül ediyor. Burada da gözüküyor zaten 100 gümüş eşittir 1 ruble. Şimdi arkadaşlar oyuna geldiğimizde öncelikle oradan bir kahraman satın al yapıyoruz. Ve buradan bize verilen 5000 gümüş ile bir tane Astrid alıyoruz arkadaşlar. Astrid bize saatte 370 jeton getiriyor. Evet, sonrasında buradan mesela diyelim birkaç gün girmediniz. Yani kendi kendine birikiyor arkadaşlar bunlar. 12 saatte gir, şu saatte gir falan yok. 10 gün sonra girseniz de bir şey olmaz arkadaşlar. Madeni para koleksiyonuna girdim arkadaşlar ve burada size karnınızı toplayın diyor. En az 10 dakikada bir toplanabiliyor. Buna dikkat edin. Böyle toplanmıyor falan demeyin. Ben az önce topladığım için toplayamayacağım büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi kar 10 dakikada birden fazla toplanamaz. Arkadaşlar buradan karnınızı toplayıp sonra bozuk para değişimine geliyoruz ve buradan da o topladığımız şeyi bozduruyoruz. Bunu yaptıktan sonra da bakiyemize ekleniyor zaten. Her 100 olduğunda bir tane ejderha alabiliyorsunuz. Burada başka seçenekler olarak bonus kısmı var arkadaşlar. Bunların hepsi bonus. Bu para çekme bonusu. 30 dakikada bir alabiliyorsunuz. Size 0,02 ile 0,04 arasında bir ruble veriyor. Yani bunda eksik kaldığında da alabilirsiniz ya da 30 dakikada bir girip alabilirsiniz de. Burada ikinci olarak günlük bonus kısmı var. Günlük bonus kesinlikle alın derim arkadaşlar. Çünkü 20 ila 100 arasında veriyor. Yani 100 demek bir tane ejderha demek. Çok büyük bir miktar oluyor. 1 saatlik bonus var. Burada da size 5 ila 15 gümüş arasında veriyor ve 5 dakikalık bonus var. Burada da 2 ile 5 arasında veriyor. Bonus arkadaşlar ben robot değilim yapıyoruz. Ve bonus kazan dediğimizde bonus ekleniyor. 2 gümüş verdi.
Böylelikle arkadaşlar ruble kazanıyorsunuz. Şimdi rublenin nasıl çekileceğine geçelim. Rubleyi çekmek için şuraya geliyoruz. Üstüne tıklıyoruz. En az 100 gümüş yani 1 ruble çekebilirsiniz. Burada arkadaşlar buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi benim önceden çektiklerim var. Buraya geldiğimizde arkadaşlar çekeceğimiz miktarı yazıyoruz. Bu kendi kendine yazıyor ama arkadaşlar mesela bu diyelim 51 oldu. Bunu 8 olarak yazabiliyor kendi kendine. Bunu düzeltin. Buraya yazıyoruz ve ben robot değilim işaretliyoruz. Sipariş ödemesi dediğimizde bakiyemize gelecektir. Ödenmiş diyor ve direkt bakiye ekleniyor. Şu an 6.18 rublem var. Ve 14 sent 9.51 rublem oldu arkadaşlar. Site bu kadardı. Kullanımı basit. Zaten böyle bir sürü site var arkadaşlar ama o siteler yatırımlı yani. Biraz 2 ruble falan yatırımlı bir site de var. Onu da tanıtacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bol kazançlar.